Müjde. Müjde iyi haber demek. Ama bu iyi haber bir kötü haberle başlıyor. Biz günahkarız. Evet, biliyorum. Bu hiç hoş bir haber değil. Romalılar 3:23 diyor ki, çünkü herkes günah işledi ve Tanrı'nın yüceliğinden yoksun kaldı. Sadece bazıları günah işledi demiyor. Herkes günah işledi diyor. Birkaç soru soracağım. Hiç yalan söyledin mi? Evet, ben de. Hiç küfür ettin mi? Evet, ben de. Hiç hırsızlık yaptın mı? Hiç komşunun nefret ettin mi? Evet, maalesef ben de. Biz kötü insanlarız. Kötü şeyler yapıyoruz. Aklımızdan kötü şeyler geçiyor. Bu bir gerçek. Peki, eğer kötü insanlarsak cennete nasıl gidebiliriz? Tanrı'yla nasıl barışabiliriz? Çünkü kendi çabalarımızla cennete gidemeyiz. Bir kurtarıcı ihtiyacımız var. Bu yüzden 2000 yıl önce Tanrı'nın oğlu İsa Mesih bu dünyaya geldi. Aramızda yaşadı. Yuhanna 1:14 diyor ki, söz insan olup aramızda yaşadı. Onun yüceliğini babadan gelen lütuf ve gerçekliğe dolu biricik oğlun yüceliğini gördük. O bize babaya giden yolu gösterdi. Hastalara şifa verdi. O çarmıhta öldü. Günahlarımızın bağışlanması için çarmıhta öldü. Ve 3 gün sonra dirildi. Gerçekten dirildi. Eğer ona iman edersek kurtulacağız. Sonsuz yaşama sahip olacağız. Yuhanna 3:16 diyor ki, çünkü Tanrı dünyayı o kadar çok sevdi ki biricik oğlunu verdi. Öyle ki ona iman edenlerin hiçbiri mahvolmasın. Hepsi sonsuz yaşama kavuşsun. Arkadaşlar, işte müjde budur.